Matematik Öğrenilir'den hepinize merhaba. Stanford 2022 logaritma sorusunu şimdi hep birlikte çözelim. Arkadaşlar, logaritmanın tanımını ve kuralları çok iyi bileceksiniz. Ezberleyeceksiniz. Yani bunun başka hiçbir yolu yok. Hiç soru ezberlemenize gerek yok. Şimdi çözümü yapalım. Kuralları uyguladım. Logaritma n tabanında 2'ye x dedim. Çözüm daha kolay oluyor bu şekilde. Dönüşüm uyguluyorum yani. 3x eksi 1 bölü 2x eksi 5 bölü 2. Buradan gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra ikinci dereceden bir bilinmeyenle denklem elde ediyorum. Buradan bir çözüm kümesi bulacağım. Çarpanları ayırmayı zaten bilmeniz gerekiyor. 6x, 2x ve eksi 1 ile 2 oluyor. Buradan x eşittir 1 bölü 6 veya x eşittir eksi 1 olabilir. Neye x demiştik? Logaritma n tabanında 2'ye. İsteyen böyle çözmeyebilir. Hiç fark etmez. Logaritma n tabanında 2 1 bölü 6 olabilir veya logaritma n tabanında 2 eksi 1 olabilir. Buradan n 64 veya n eşittir 1 bölü 2 olur. Arkadaşlar, kuralları ezberleyin. <clears throat> Logaritma sorularını kaçırmayın.